Merhaba arkadaşlar. Bugün e, evde mantar deneme kitinin pencere açılışını yapacağız ve daha sonra e, mantarın çıkacağı yerden çizik, artı şeklinde çizikler atacağız. E, bu işlemi yaparken büyüklerinizden yardım alın. Babam e, daha önce buradan pencere açtı. Şimdi ben şu, şu pencereyi açayım bir. Evet, açtık. Şimdi ben de buradan artı şeklinde bir çizik atacağım. Buradan çıkacağını, buradan çıkacağını söylüyorlar. Bakalım olacak mı göreceğiz. Evet, şu an kesiyorum. Evet, şu an oluyor. Ve şu an kestim. Buradan da dikkatlice bir çizik atıyoruz. Evet, şu an çizikleri attım. Bu şekilde şöyle güzelce. Hatta bir kere daha üstünden keseceğim. Evet, güzelce kestim. Evet, kestim. Bakalım olacak mı, hep beraber göreceğiz.